Motherfucker, motherfucker. Geliyorum beyler, rahatta kal. İçerideyim. Alan bende, tamam. Gelin gencolar, benimle gelin. Atış altındayım, atış altındayım beyler. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar, ben Batuhan ve bugün sizlerle beraber hocam şöyle Delta Force'a bir göz gezdireceğiz hocam. Delta Force'u oynayanlar iyi bilir. Bilgisayarda eski sürümler vardı.
Go, go, go! Stay right where you are! Keep your hands where I can see them! Clear to engage enemy. Go, go, go!
Telefonunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Emredersin komutanım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz inceleme, biraz da ilk bölüm gibi bir şey deneyeceğiz. Bakalım neler olacak. Şöyle oynayak da kulaklık muhabbeti sıkıntı olacak ya.
All right, sunshine.
Sus oğlum. Manyak. Sıkıntılı. Epic 45 kara 6 Marquee 264. Babalar helikopterin içinde herhalde. Bu arada ilk mobilimiz arkadaşlar. İlk mobil videomuz. O yüzden yorumlar kısmına mobil oyun gelip gelmemesini istiyorsanız
Wow, finally out in the field. I'm almost bored.
en iyi konteyner görüntülemek için bas. Kaynak noktası seviyesi cart curt cart. Biz neredeyiz hocam?
Marking a safe.
Ha, biz buradayız. Şuraya gidelim hocam. Buraya gidelim, gelin. Telefon biraz kötü olduğu için kaliteyi yükseltemedik arkadaşlar. Bilginiz olsun. İdare edin hocam. Sakin sakin. Sakin yürü. Neredeler hocam? Neredeler? Giriş bekliyorlardır. Ben yandan dolaşacağım beyler.
Motherfucker, motherfucker. Ayak sesini aldım, ayak sesini aldım. Ama zor aldık. Beyler neredeler? Sakin kal, nerede? Gördüm. Bende o. Gördüm. Beyler üste falan çıkamıyoruz mu? El bombası. Geliyorum beyler, rahatta kal. Arkadan dolaşıyorum, rahatta kal. Güzel, güzel. İçerideyim. Değil lan bu vıcık vıcık ses geliyor. Kasa mıdır artık? Dikkat et. Tehlike diyor. Alan bende, tamam.
Nice.
Neyi var içinde? Palamala buldum. Burası temiz beyler. Bu ne? Bizans. Siktir et. Bu ne? Uzi. Siktir et. Evet gencolar, burası temiz. Şunları al. 9 milim al. Şunları al. Tamam. Kardeşlerim gidelim. Gidelim gidelim hücum. Gelin gencolar, benimle gelin. Atış altındayım, atış altındayım beyler. Orospu çocukları.
Anayın amına koyayım, anayın amına koyayım. Çıkışımızı kapattılar. Bomba atıyor orospu çocukları. Biz nasıl oluyor? Tepe mepe yok mu oğlum burada? Nereden vuracağım ben onu? Rahatta kal. Rahatta kalın beyler. Temiz. Burada biri var. Gördüm seni geri zekalı. Sesi alırım sesi. Nereye kaçıyor? Sesten duydum vallahi. Kulaklık olmasa var ya. Beyler. Görüntü yok. Ses var. Keşke şöyle yandan bakmayı da yapsalarmış ya. Çok açık ama ha bu arada. Şuraya direkt koş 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 koş. Biri var. Sol bende. Temiz. Gördüm seni. Bir de vurabilirsek çok iyi olacak. Kuş yuvası. Yürü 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 yürü. Biri geldi. GG. Atış açıldı, atış açıldı. Ananı sikeyim, görmüyorum ki. Gördüm. Beyler mermi bitti. Ne yarramayacağız?
Ben onu tabancayla da alırım da. Bizi vuruyorlar. Biz burada loot yapıyoruz. Bizi vuruyorlar. Hadi evlat. Tabancayla. Yukarı çok, yukarı çok. Bizim silah almamız lazım. Yukarı çok. Şunu ver. Geldim. Karşıya geçtim. Sağ dolu, solda dolu. Kaç buraya kaç. Oğlum bu nasıl cephane amına koyayım ya. Aha. Orada biri var. Sessiz yürü. Klasik şov, klasik şov. Anayın amına koy. Mermi bitti. Oğlum bu silah 5.56 değil mi? 7.62 mi atıyor? Ver baba bunu ver. Ver onu bana. Aha. Bana bırak, bana bırak, çok iyi anla. Anayın amına koy. Bilgisayarla işimiz yok. Heh. Şifre ne olabilir ki amına koy. Tamam. Beyler son alana gidiyoruz.
Safe mark.
Hücum. Babalar kasayı buldum. Ananı sikeyim, yakalayamadık.
Babalar müzik var. Beyler burayı nasıl açacağız? Yardım edin yok mu oğlum? Mikrofon var mı bunda? Beyler selamünaleyküm. Baba şu kapıyı açın baba. Size zahmet. Come on bro, come on. Help me. Çok iyi İngilizce konuşuyorum bu arada, şaka maka. Şuradaki çorap detayına ne diyorsunuz? Tam şurada. Müthiş çorap detayı. Baba gelin de şunu alın ya. Benim canım niye gidiyor bu arada? Derken aman koyayım, baba sinirlendi. Baba sinirlendi, elim çarptı. Bunlar neyi arıyor? Süreniz sınırlı diyor.
Time to go. This way.
Baba pencereden aşağı atlar. Yaram atlar. Beyler baba gider. 315 kilometre var. Ne oluyor lan? Aha. Umarım buranın çıkışını bulabilirik. 8 dakikamız kaldı. Shut up. Fuck you motherfucker. Gözümüzün önü kararıyor. Zehirlendik mi lan biz, ne adam yedik anlamadım. 7 dakikamız kaldı. Bıçağına koş, bıçağına koş. Yeşil duman atmışlar. Temiz. Tahliye ediliyoruz beyler. Gayet iyi. Evet arkadaşlar. Bu operasyondu. Ya bunun savaş şeyi de var. Yani 5v5 falan da var. Hoşunuza gittiyse kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da mobil oyunlar çekelim mi çekmeyelim mi onu da yazarsanız seviniriz.
Müzayede evinde malzeme satışı artık mümkün. Şimdi gidip daha iyi fırsatlar bulun.
Emredersin komutanım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın hocam. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.